Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 16 Ekim 2024 Çarşamba, ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün gündemimizde neler var? Hangi konuları konuşacağız? Avrupa'da ve dünyada neler oluyor? Avrupa'da aşırı sağ oylar artmaya devam ederken bir ülkede daha sandıktan aşırı sağ parti çıktı. Öte yandan bugün sizlerle bir mahkeme kararını konuşacağım. Neden bu mahkeme kararını konuşacağım? Çünkü emsal niteliğinde bir karar. Bir patron işçisine vermediği mesai saatleri ve izin parası yüzünden mahkum oldu. Hem de üzerinden yıllar geçtikten sonra. Tabii herkesi ilgilendiren bir gelişme. Öte yandan yine Avrupa'da dolandırıcıların hedefi bu sefer Klarna müşterileri. Muhakkak bizim izleyicilerimiz arasında da Klarna müşterileri vardır. Bununla ilgili de önemli uyarılar var. Diğer bir gelişme ise Almanya'da oturan ev sahipleri ve kiracıları yakından ilgilendiriyor. Özellikle ev sahipleri 2025'ten itibaren biraz üzülecek, kiracılarsa daha çok sevinecek. Onun detaylarını da aktarmış olacağım. Yine başka haberler de var. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa'da aşırı sağ oyların patladığı son ülke Belçika oldu. Belçika'da 13 Ekim'de yapılan yerel seçimlerde aşırı sağ parti ilk kez bir belediye başkanlığı kazandı.
Belçika'da da aşırı sağ parti son düzenlenen seçimlerde büyük ivme kazandı. Belçika'da 13 Ekim'de düzenlenen yerel seçimler sonunda aşırı sağcı Vlaams Belang Partisi ilk kez belediye başkanlığı kazandı. Vlaams Belang Partisi adayı Guy D'Haeseleer, geçen pazar yapılan yerel seçimlerde başkent Brüksel'e 40 kilometre mesafedeki Ninove'de tercihli oyların mutlak çoğunluğunu elde ederek belediye başkanlığını garantiledi. Flaman bölgesinde yer alan Ninove ilk kez ırkçı ve Avrupa Birliği karşıtı tutumuyla bilinen aşırı sağcı Vlaams Belang tarafından yönetilen ilk kent olacak. Flaman çıkarı anlamına gelen Vlaams Belang, Belçika siyasetinde son dönemde hızlı bir yükseliş kaydediyor.
Evet, aşırı sağ oylar Avrupa'da ivme kazanmaya devam ediyor. Önce İtalya ile başladık. Hollanda, Fransa, Almanya ve son olarak Belçika'da da aşırı sağ bir partinin kazandığı seçimlerden bahsediyoruz. Aşırı sağ ilk kez bir belediye başkanlığı kazandı Belçika'da. Tabii Avrupa'nın son dönemde yaşadığı o gidişatı önümüze seren bir manzara bu. Sadece Almanya'da değil, Avrupa'nın birçok noktasında aşırı sağ giderek alan kazanmaya devam ediyor. Şimdi 2025'te Almanya'da seçimler var. Geçtiğimiz aylarda eyalet seçimleri vardı. Aşırı sağ parti AfD büyük bir zafer kazanmıştı. 2025'te sandıktan yine aşırı sağ bir zaferin olasılığını tahmin etmek zor değil. Tabii Avrupa'nın gidişatı daha önce de röportajlarımızda da yer vermiştik. Birçok kesimi endişelendiriyor. Endişelendirmeli mi? Evet, endişelendirmeli. Maalesef gidişat bu noktada çok iyi değil. Neden iyi değil? Mesela bizi ne derece etkileyecek? Şöyle söyleyeyim. Aşırı sağ fikirlerin alan kazanması. Toplumun her kesiminde karşımıza çıkabilecek bir unsur maalesef. Bazen fiziki saldırı, bazen ayrımcılık, bazen düşüncelerimizden dolayı ötekileştirilme. Yani birçok noktada maalesef önümüzü tıkayan bir unsur. Kiralık ev ararken bazen gerçekten bu aşırı sağ düşünceler, ayrımcılıklar kiralık ev almanızı bile kısıtlıyor. Son örneğini sizlerle paylaşayım. Mesela Fransa'da geçtiğimiz günlerde olan bir olay. Doktorun biri Fransız vatandaşlığı ve Türk vatandaşlığı olan bir vatandaşa diyor ki sen bura vatandaşı değilsin, git Türkiye'de tedavi ol. Masraflarını Türkiye'de karşılasın. Bunu söyleyen kim? Fransız bir doktor. Kime söylüyor? Fransa'da vergi veren, Fransız vatandaşı olan, tabii ki köken itibariyle Türk olan bir vatandaşa söylüyor. Maalesef aşırı sağ fikirlerin alan kazanması hepimiz adına bir tehdit. İşte bunun son örneğini Belçika'da gördük. Belçika'da da sandıktan yine aşırı sağ bir parti çıktı. Bakalım bu aşırı sağ Avrupa'daki savrulma nereye doğru evrilecek? Onu da ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanda, ilerleyen dönemde göreceğiz. Umarım göç kökenlerin zarar gördüğü bir dönem yaşamayız. Sıradaki haberle devam edelim. Avrupa İşçi Hakları ile ilgili İsviçre Mahkemesi'nin verdiği emsal niteliğinde bir kararı konuşuyor. İsviçre'nin Vaud kantonundaki bir döner dükkanında çalışanın fazla mesai ve yıllık izin talepleri mahkeme kararıyla tazminata dönüşerek 15 yıl sonra işvereni zor durumda bıraktı. Mahkeme patronun işçiye tam 133 bin euro tazminat ödemesine hükmetti.
Bir döner dükkanıyla çalışanı arasında yaşanan mesai ve yıllık izin anlaşmazlığı emsal niteliğinde bir davaya dönüştü. Mahkeme patronun işçisine tüm fazla mesaisi ve yıllık izinleri için 133 bin euro tazminat ödemesini kararlaştırdı. Olay İsviçre'nin Vaud kantonunda meydana geldi.
Bir döner dükkanında yarı zamanlı çalışan bir kişi biriken fazla mesai ve kullanılmayan izin günlerinin ücretini istedi. Ancak işveren çalışanın fazla mesai ücretlerini ve kullanılmayan tatil günlerini ödemeye yanaşmadı. İşçi işten ayrıldıktan sonra da konuyu işvereniyle çözmeye çalıştı. Ancak uzlaşma sağlanamayınca yıllar sonra yasal yollara başvurdu. Mahkeme tanık ifadelerini inandırıcı bularak işçi lehine karar verdi. İşveren 15 yıl sonra çalışanın haklarını ödemek zorunda kaldı. Mahkeme kararıyla işçiye yasal tazminatlarla birlikte toplam 133 bin euro fazla mesai ve tatil tazminatı ödemesini hükmetti. Ayrıca mahkeme masrafları da işveren tarafından karşılanacak.
Evet, buradan bu patrona ve bu gibi patronlara bir çağrımız. Verin kardeşim işçinin hakkını. Maalesef işte gördüğünüz gibi işçinin hakkını verse belki bu kadar yüklü bir tazminatla karşı karşıya kalmayacak. Eğer çalıştırmışsanız, mesai yapmışsa verin hakkını. Neden vermiyorsunuz? İşte gördüğünüz gibi mahkeme yolu açıldıktan sonra zaten o işçi o hakkını da alıyor. Buradan da gerçekten adalet çağrısını yapalım. Adalet herkesin ihtiyacı ve her noktada ihtiyacımız olan bir unsur. Patrona da adalet, işçiye karşı da adalet. Gerçekten burada bir adalet çağrısı yapmış olalım. Tabii mahkemenin işçi lehine verdiği bu karar da önemliydi. Şimdi Avrupa'da dolandırıcılar milyonlarca kişinin kullandığı Klarna hesaplarına dadandı. Onunla ilgili bir haberimiz var. Avrupa'da dolandırıcılar şimdi milyonlarca kişinin kullandığı ödeme yöntemi Klarna müşterilerini hedef almaya başladı. Son dönemde binlerce Klarna müşterisinin hesapları çalınmaya çalışıldı. Tüketici Merkezleri Birliği konuyla ilgili önemli bir uyarıda bulundu.
Almanya'da internet dolandırıcıları her geçen gün daha gelişmiş yöntemlerle kullanıcıların kişisel bilgilerini ele geçirmeye çalışıyor. Son dönemde özellikle Klarna müşterilerine hedef alan bir dolandırıcılık yöntemi ortaya çıktı. Sahte e-postalar aracılığıyla kullanıcıları İsveçli ödeme hizmeti sağlayıcısının resmi internet sitesine benzeyen bir sayfaya yönlendiren dolandırıcılar bu sayede kullanıcıların hesap bilgilerini ele geçirmeyi amaçlıyor. Almanya Tüketici Merkezleri Birliği bu yeni dolandırıcılık girişimine karşı bir uyarı yayımladı. Özellikle otomatik ödeme hesabınızı yeniden etkinleştirme hatırlatması başlıklı e-postaların sahte olduğunu belirten birlik, bu tür mesajların kullanıcıları tuzağa çektiğini açıkladı. Scam olarak bilinen bu sahte e-postaları ciddiye alan kullanıcıların Klarna hesaplarına erişim sağlanabileceği ve dolandırıcıların bu hesaplardan online alışveriş yapabileceği ifade edildi.
Almanya 2025 yılında ev sahipleri ve kiracılar için birçok önemli değişikliğe merhaba diyecek. Bu değişiklikler önemli oranda kiracıları memnun ederken ev sahiplerini ise üzecek. Emlak vergisi artıyor, kiracılar için yardımlar yükseliyor. Ayrıca kira freni uygulaması da daha sert uygulanacak.
Almanya'da 2025 yılında kiracı ev sahipleri için birçok yenilik yürürlüğe girecek. Kimileri bu değişikliklerden yararlanırken diğerleri için maliyet artacak. Düşük gelirli vatandaşlara verilen devlet destekli kira yardımı Wohngeld, 1 Ocak 2025'ten itibaren yeniden düzenlenecek. Söz konusu vatandaşlar 2025 yılında ortalama 30 euro daha fazla alacak. Öte yandan 2025 yılı sonuna kadar konut sıkıntısının yaşandığı şehir ve belediyeler kira artışlarını sınırlamaya yönelik kira fiyat freni uygulamasını devreye sokabilecek. Bu kapsamda yeni kiralanan konutlarda kira bedeli bölgedeki ortalama kiraların en fazla %10 üzerinde olabilecek. Ayrıca kira fiyat freni uygulaması daha da sıkılaştırılacakken kiracılar sözleşme başlangıcından itibaren 30 aya kadar fazla ödedikleri kirayı geri alabilecek. Bu geri ödeme için ev sahibine itirazda bulunma şartı söz konusu olmayacak. Yeni hesaplama yöntemiyle emlak vergisi de yükseltilirken bu durum ev sahiplerini daha da zorlayacak. Öte yandan bu yükselişin kira ücretlerine de yansıması bekleniyor.
Dünyanın en büyük kitap fuarı olan Frankfurt Kitap Fuarı 76. kez kapılarını ziyaretçilerine açtı. Fuara Almanya'da Türkçe yayın yapan yayın evleri de katılım gösteriyor. Merkezi Köln'de bulunan Avrupa'daki Müslümanlara yönelik kitap ve dergi çıkaran nadir yayın evlerinden biri olan Plural Yayın Evi Müdürü Mehmet Kandemir de fuarla ilgili Camia TV mikrofonlarına konuştu.
Dünyanın en büyük kitap fuarı olan Frankfurt Kitap Fuarı bugün 76. kez kapılarını açtı. Frankfurt Kitap Fuarı Almanya Kültürden Sorumlu Devlet Bakanı Claudia Roth'un da katıldığı törenle başladı. Bu yıl demokrasi mücadelesi ve yapay zeka tartışmaları ön planda olacak. Fuarda bu yıl 15 sahnede 650 etkinlikte 1000'den fazla yazar ve konuşmacı ziyaretçilerle buluşacak. Fuara Almanya'da Türkçe yayın yapan yayın evleri de katılım gösteriyor.
Merkezi Köln'de bulunan ve Avrupa'daki Müslümanlara yönelik kitap ve dergi çıkaran nadir yayın evlerinden biri olan Plural Yayın Evi, fuara 9. kez katılıyor.
Plural Yayınevi olarak bu yıl da Frankfurt Kitap Fuarı'ndayız. Bu sene 9. kez fuara katılım sağlıyoruz. Özellikle eğitim kitaplarımızla, ders kitaplarımızla, materyallerimizle, çocuklara yönelik oyunlarımızla, çocuk kitaplarımızla, farklı dillerde hem Türkçe hem Almanca hem de diğer dillerde yayınlarımızla birlikte bu sene de fuarda boy gösteriyoruz.
20 Ekim'e kadar açık kalacak fuara hafta içi profesyoneller, Cuma günü itibarıyla ise herkes katılabilecek.
3.1 B34 standındayız. Hepinizi bekleriz.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.